Şeymacığım hoş geldin.
Teşekkürler.
Ee, bir, yaklaşık bir ay oldu. Ee, vajinismus problemini tedavi ettik ve sorunun çözümünden bir ay geçti.
Evet.
Bugün normal bir e, muayene ve kontrol için geldin ve bir teşekkür ziyareti için de geldin. Seninle aynı sorunu yaşayanlara, biliyorsun toplumumuzda çok sık görülüyor bu sorun ama konunun özelliğinden dolayı paylaşılmadığı için bu kadar sıklığı bilinmiyor ve kişiler kendi başına geldiğinde de sanki kendini çaresizmiş gibi ya da sadece bu sorunu tek kendi yaşıyormuş gibi hissettirebiliyor, yalnız hissettirebiliyor. İşte seninle aynı sorunu yaşayanlara çözmüş biri olarak bu sorunu ufak bir paylaşım yapmak ister misin? Neler yaşadın? Sen kısa sürede geldin. Ee, benimle ilk iletişime geçtiğinde on günlük evliydin.
Evet.
Aylarca, yıllarca beklemedin. Bu süreci kısacık bir anlatır mısın? Nasıl bu kadar erken başvurdun? Neydi seni tedavi arayışına iten?
Ya tabii ben hani nişanlılık döneminde zaten hani bu durumu hani yaşayacağımı biraz tahmin etmiştim açıkçası. Hani korkularım önceden başladığından dolayı hani artık araştırmam gerektiğini, bir şeylerin hani bu benim yani bir sıkıntım olduğunu, bir problem olduğunu artık kabullenmiştim.
Korkuların önceden başlamıştı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Önden araştırmaya başlamıştım ve bunu hani eşime de ya birazcık <laughs> bilgilendirdim, yansıttım.
Hı hı. Hı hı hı.
Ben zaten sizi çok önceden hani nişanlı döneminde araştırdığım için iki hafta sonra hani sizinle görüşme, telefonda görüşme fırsatı buldum ve daha sonra da buraya geldim.
Takip ettim. Hı hı. Hı.
Hani ilk geldiğim zaman hani bu kadar çabuk olacağını gerçekten tahmin edemiyordum. Hani korkularım vardı, kaygılarım vardı ama bu benimle alakalı, yani ben yapamam, evet aynen ben başaramam diye düşünüyordum.
Bedenini tanımadığın için aslında bu fiziksel eyleme karşı e, isteğinde bir sıkıntı olmamasına rağmen bu fiziksel eyleme karşı bir tedirginliğin vardı.
Evet, öyle aynen.
Çünkü bedeni doğru tanımıyordun.
Hı hı.
Yanlışlarından dolayı da e, sonucu da yanlış kurguluyordun. E, ve buraya geldiğinde benim de sana anlattığım aslında bir eğitim süreci demiştim. Bedenini tanıma ve buradaki kas dokusunu yönetme üzerine.
Evet.
Ve dört seanslık bir tedavi yaptık ilk görüşmeden sonra. Ee, sen de e, omzunda çok büyük bir uzun süre yük taşımadan iki haftalık evliyken sorunun farkına varıp çabuk kabullendiğin için geldin, inandın, güvendin, e, öğretilere e, uyum sağladın ve kısa sürede dört seanslık bir tedaviyle sorununu çözdün.
Evet. <laughs> Evet.
Ee, nasıl?
Ya benim erken gelmem benim hani biraz avantajım oldu.
Ha.
Ve sizin güler yüzünüz ve ilginiz, alakanız, sabrınız çok iyiydi.
Hmm.
Bana çok iyi destek oldunuz. Gerçekten bu konuda çok teşekkür ederim size. Yani buraya...
Bu sorun çözüldükten sonra tabii e, evliliğim de daha bir farklı üzerine ve dört seanslık bir tedavi yaptık ilk görüşmeden sonra.
Evet.
Ee, sen de e, omzunda çok büyük bir uzun süre yük taşımadan iki haftalık evliyken sorunun farkına varıp çabuk kabullendiğin için geldin, inandın, güvendin, e, öğretilere e, uyum sağladın ve kısa sürede dört seanslık bir tedaviyle sorununu çözdün.
Evet. <laughs> Evet.
Ee, Nasıl?
Ya benim erken gelmem benim hani biraz avantajım oldu.
Ha.
Ve sizin güler yüzünüz ve ilginiz, alakanız, sabrınız çok iyiydi.
Hmm.
Bana çok iyi destek oldunuz. Gerçekten bu konuda çok teşekkür ederim size. Yani buraya...
Bu sorun çözüldükten sonra tabii e, evliliğin de daha bir farklı olmuştur değil mi?
Evet, tabii ki de.
Yani bakış açın değişti, artık bedeninle barıştın ya da bugün işte muayene yaptık, normal jinekolojik muayenelerini.
Hı hı.
Ama ilk geldiğin gün senin için muayene fikri bile korkutucuydu.
Evet.
Ee, olay organını tam doğrularıyla tanıyıp kullanman gereken anda tedirgin olmadan kullanabileceğini sana öğretmekti. Ee, sen de bedeninle barıştın. Seninle aynı sorunu yaşayanlara e, nedir tavsiyen?
Yani kesinlikle kafalarında büyütecekleri kadar hani korkutucu bir durum değil. Yani bu hastalığı bir an önce kabullensinler ve buraya gelsinler. Gerçekten sizden destek alsınlar. Ee, gerçekten çok iyi bir hocasınız. <laughs>
Teşekkür ediyorum. Sadece benim ben değil tabii ki. Yani sorunu gerçekten tedavide tecrübeli ve bu konuyu tedavi eden hekimlerden destek almaktan çekinmesinler.
Evet. Aynen öyle. Tabii ki.
Çünkü bu sorun yaşayan hiçbir kadın aslında hasta, garip değil, çaresiz de değil.
Hı hı.
Aslında bedenini tanımasını sabırla, korkan birine sabırla öğretmek aslında.
Evet, aynen öyle.
Bu süreçte tamamen de peki tedavi süreci ağrılı, acılı bir süreç miydi? Bir de ondan korkuluyor çünkü.
Hayır, herhangi bir ağrı, acı, kanama olmadı.
Hı.
Gayet rahattı. Tedavi sürecinde de, sonrasında da, deneyimimde de hiçbir sorun, sıkıntı yaşamadım.
Bir aydır da sağlıklı bir şekilde devam ediyor zaten, değil mi?
Evet, öyle. Hı hı.
Çok teşekkür ediyorum, sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.